Seversiniz siz buna cevap vermeyi. Sonları Türk'ün elinden mi olacak? Çok açık ve net soruyorum.
Ben e, sonları Türk'ün elinden, evet, evet.
Anadolu vurgusu yaptınız ya, ondan soruyorum bu soruyu.
Şöyle diyeyim, şöyle diyorum. Yani neticede bakın yeniden bize yanaşmaya başladılar. Yani şöyle, günlerin sonunda diyorlar ki biz yeniden en büyük ümmet olacağız ve Türkler bize hizmet edecek. Bu Tevrat'ta geçiyor, Talmud'da da geçiyor. Yani Türkler yeniden bizim koruyucumuz haline gelecekler. Öyle diyorlar. Ben bu noktada fikir olarak yanılmadıklarına inanıyorum. Yani bu doğru bir kanaat. Yani Türkler yeniden hakkın hizmetine girecekler veya hakka yeniden hizmet edecekler. Yeniden hakkın ilası, ilahi kelimetullah'ın yücelmesi, adaletin yeryüzünde yeniden hakim olması için Türkler bunu yapacaklar. Çünkü vaat edilmiş. Ancak onlar kendilerini, çünkü Hazreti İsa'yı peygamber saymadılar. Ona Deccal dediler. Hazreti Muhammed de haşa haşa zaten yalancı peygamberdir. Onlar Malahim'den itibaren bitti zannediyorlar. Ve biz bunu yeniden yapacağız dediler. Yanılıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. Ben geçen Zuckerberg'e söyledim. Bak sen dedim şeysin e, Zuckerberg. Sen bir Hazara Türküsün. Elon Musk da bir Hazara Türküdür. Yüzüne dikkat edin. Kuzey kavimleri gibidir. Bizim Altın Orda şeylerine benziyor, kavimlerine benziyor. Bunlar Hazara Türkleridir. Ve ama e, İblise şu anda hizmet ediyorlar bir şekilde. Bunları uyandırmamız gerekiyor insanlık için. Aksi takdirde bir kavga olacak. Şimdi bunlar geldiler. Çin'e yatırım yapıyorlar ve Türkiye destek vermeye çalışıyorlar. Neden? Çünkü bu iki kavmin yükselmeye başladığını biliyorlar. Yükseleceğini biliyorlar. Yükseleceği için de geldiler onlara yatırım yapıyorlar. Bize zannet, bize destek veriyorlar. Hayır, size destek vermiyorlar. Yeni bir koruma, yeni güçlü bir koruyucu arıyorlar. İngiltere geçen asırda İngiltere ve Amerika sığındıkları gibi. Şimdi Çin'i ve Türk halkını, Türk kavimlerini sığınak haline getirecekler. Bunlara yardım yapacak, göreceksiniz bunları. Yani ben tabii e, bir takım şey gerekçelerini, yani teknik, ekonomik, efendim coğrafi gerekçeleri sayabilirim ama gerek yok. Diyorum ki bize destek verecekler. Bu tıpkı şuna benziyor. Halkın meyli şu yönde, bir başkanın gelip Türkiye'yi veya halkı idare etmesini e, tespit ediyorlar e, şeylerden, anketlerden. Sonra hemen geliyorlar bana buluyorlar. Ya Mehmet Ali, tam da senin gibi birisine ihtiyaç var. Gel biz sana yardım edelim. Sen lider ol.
Öyle yapıyorlar. Halbuki halk beni hakikaten de seçecek. Ama geliyor bir ön adım beni alıyor yanına, sanki o beni seçtirmiş oluyor ve ondan sonra da ne istiyorlarsa yapıyorum. Bu hale getiriyorlar. Ancak bir de murad-ı ilahi var. Femekeru ve mekerallah. Yeryüzünde Cenab-ı Hak şimdi bu ayeti pek anlamıyorlar. Diyor ki femekeru ve mekerallah. Siz bir tuzak kuruyorsunuz. Bir strateji uyguluyorsunuz. Hani mekere biz illa tuzak alıyoruz. Şey, siz bir strateji uyguluyorsunuz. İnsanlığı kendi kucağınıza düşürmek için. Ve mekerullah. Allah da bir strateji, strateji düzenliyor. O da sizi imha üzerine kuracak diyor. Siz ne zaman bir ateş yaksanız ben de onu söndüreceğim diyor. Şimdi işte biz bunlara güvenerek diyoruz ki bu şeyin bir sonu gelecek. Yani bu kavganın bir sonu gelecek ve bu kavgayı kazanacak olanlar da iyilerdir. İyilerdir. Sadece Müslümanlar demiyorum. Hristiyanlığın ve Yahudinin, Ben İsrail'in içindeki iyiler de sizin yanınızda yer alacaklar. Yavmul Melhame dediğimiz Resulullah'ın haber verdiği, muhakkak olacak dediği, hatta taşlar bile, ağaçlar bile arkasında saklayanı haber verdiği bir kavga gelecek. Bir gün gelecek, bir çatışma gelecek. O gün arkasında haber verecek diyor. Ve iyiler galip gelecek. Yeryüzünde yeniden Allah'ın nuru tecelli edecek. Bu bilgi bende var. Bunu esoterik bilgilere sahip olan insanlar da biliyorlar. Fakat en iyi onlar biliyorlar. Onlar biliyorlar çünkü gerçekten de onları durduracak halkı da biliyorlar. O yüzden bu halkın üstüne çöreklenmiş, çullanmış durumdalar. Dünyanın hiçbir halkına bize kullanıldığı kadar operasyon çekilmedi. Son yüz elli yıldır bu millete çekilen operasyonlar hiçbir kavme yapılmadı. Almanya'nın şehirlerini yok ettiler ama tekrar ona sanayileşme ve güçlenme fırsatı verdiler. Japonya'ya iki tane şey attılar. Japonya'ya iki tane e, bomba attılar.
Atom bombası.
Atom bombası attılar ama teknolojisini geliştirmesine mani olmadılar.
İmkan tanıdılar.
Evet. Sana ne teknoloji verdiler? Bir asker yaptılar. Askerin eline güçlü silah verdirmediler. Sen bize uy, bizden al silahlarını dediler. Bu ülke hala eğer kendi gönüllerine kalsa hala e, eski müstemleke bir devleti. Ne istiyorlarsa onu yapalım istiyorlar. Zaten Türkiye'de şu anda yaşanan siyasi kavgada biraz o. Ben bunlara girince zannediyorlar ki ben iktidarı, siyaseti, şunu şunu savunuyorum. Hayır, öyle bir derdim yok. on sekiz sene oldu. Ben hiçbir şekilde bu siyasetin bir tarafında bulunmadım. Ama ben şunu görüyorum. Ben bir gazeteciyim. Bu milletin başına nasıl çoraplar örülüyor. Hem basın üzerinden hem efendim siyaset üzerinden. Müsaade edin ben de bunları göreyim. Ve Türkiye'nin basını, gerçi dünyanın ve Avrupa'nın basını da öyledir. Dışarıdan güdümlüdür. Ben açık ve net söylüyorum. Bu gazeteciliğin içinde bulundum. Bir ajansı idare ettim. Dünyada ünlü iki tane ajans vardır. Bu ajansların sözleşme metinlerinde bu yani yüz kelimeden on altısını kendi çıkarına kullanma hakkı veriyor. Yani bu bir propaganda tekniğidir. Yani şu anda mesela malum sıvı konusunda hiç kimse fikir söyleyemiyor. Neden söyleyemiyor? Çünkü galip güç onun eleştirilmesini müsaade etmiyor, istemiyor. İstediğiniz zaman kapatıyor. İngiltere'de de böyle, Kanada'da da böyle. Bu akın, yani ana akım gazetecilerinin yüzde doksanı şey altındadır. Zapturapt altındadır. Diğerleri de zaten şeydir, yani ana akım projesi olmayan, içinde olmayan gazeteciler de zaten itibar edilmez. Anlatabildim mi? Dolayısıyla bu halk muazzam bir operasyon altındadır. Biz hilafet kaybettik. Biz bir büyük imparatorluk kaybettik. Bunlar hiçbir değil. Biz bir din kaybettik. Dinimizi, izanımızı kaybettik. Anamızın, babam, dedelerimizin yazdığı mektubu okuyamayacak hale geldik. Niye? Modernizm için. Biz de şey dünyanın işte modern e, halklarından olalım diye. Dolayısıyla ha şimdi bunu kınamıyorum ha. Sakın şunu şöyle düşünme. Cumhuriyeti kuranlar bizi sattılar. Bunu yapanlar bizi böyle yaptılar. Başka şansları yoktu. Koca bir imparatorluğu çökertmiş. Koca bir imparatorluğu indirmiş. Kitlesel bir ittifak var karşında. Sen ne yapacaksın ki? O günün insanları biz baki kalalım. Bu millet bari ayakta kalsın. Sonra gelen, sonra gelenler bir şeyler yaparlar dedi. İyi ki de yaptılar. Bağımsızlığımızı alalım dediler. Bugüne kadar sürüklene sürüklene geldik ama yeniden bu millet dirilmeye, kendi dinine, inancına sarılmaya, hakikatini bulmaya başladı. Bu da olacak Allah'ın izniyle. Biz bunu gerçekleştirdiğimiz zaman bu millet yeniden öncülüğü olacak, şeyin öncülüğü olacak. Hayrın ve hakkın öncülüğü. Teknolojinin öncülüğü olması gerekmiyor. Çünkü teknoloji artık bütün dünyanın malı haline geldi. Herkes her şeyi üretebilecek hale geldi. Ama hakikatin ve adaletin ve hakkın savunucusu kalmadı. İblisin karşısında dayanabilecek, lavmete laim, kınayıcıların kınamasına aldırmayacak insanlara ihtiyacımız var. Bütün Amerika yöneticileri, Avrupa yöneticileri, İngiltere'nin yöneticileri, herkes aman bizi bu Dünya Sağlık Örgütü kınamasın diye gittiler yalandan yalandan sular vurdurdular. İtiraz edenler de bir tanesini öldürdüler, birisini de devirdiler. Niye? Çünkü gerçekten karşılarında örgütlü bir yok ediş terminatörü var.
Bunlara karşı duracak olan cesur, haktan başka bir şey tanımayan, kınayıcıların kınamasını aldırmayan bir kavim lazım. Zaten ikinci şeyde versiyonda şey diyor ki hani e, Tevrat'ta geçiyor bu. İsra suresinde e, bu insanlara iki kere yeryüzüne fesat çıkarma hakkı verilecek diyor. İktidar verilecek de demiyor. لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا. Yani Cenab-ı Hak diyor ki dehşet bir fesat yapacaksınız. İsrail. E bu dehşet fesadın içindeyiz. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا dediğimiz böyle fesat yapacaksınız. Diyor ki o ikincinin zamanı geldiğinde veya ahiret yurdu vakti geldiğinde eğer siz hala fesatta, bozgunculukta devam ediyorsanız asayı kıracağım. Ve sizin üzerinize öyle bir güçle geleceğim ki birincisinden beter olacaksınız. Ben bu ayetin Tevrat'taki karşılığına bu arama koyuldum. Tanrı'nın halkının Allah ile başı derde kitabında bunları yazdım. Yani orada diyor ki ben bu sefer size kuzeyden geleceğim diyor. Daha önce doğudan gelmişti. Şey, e, Babiller, Ninovallar. Bu sefer size kuzeyden geleceğim diyor. Kavim kıran kavimle geleceğim diyor.
Evet.
Kavim kıran kavimle geleceğim diyor. İşte bu aslanlar yurdunda oturan kavimle geleceğim diyor. Sen onun dilini anlamazsın diyor. O da seni anlamaz diyor. Kavim kıran e, büyük bir kavim ile diyor ki o sizi, onlar sizin dilinizi anlamaz. Zaten çünkü e, İbrani dili Samilerle yakındır veyahut da şeylerle, Hamilerle de yakındır. Ama Ural Altay dili Samilerle yakın değildir. Çünkü biz Türklerin dili e, eklemeli dildir. Onlarınki çekimli dildir. Yani İbranice'de, Arapça'da çekimli dildir. Fakat bizimkisi eklemeli dildir. Yani e, köklerden oluşur ve kökleri emir şeklindedir. Öbürlerinde öyle bir şey yok. Yani onlarda kök mekli maklıdır. Bizde e, emir şeklindedir. Yap, sar, al, ver, kır, sür, sür, yap.
Hı hı.
E, dolayısıyla diyor ki yani dile vurgu yapıyor. Onların dili sizin dilinize benzemez diyor. Onlar size şöyle yapacaklar, böyle yapacaklar. Bütün şeyler Anadolu'ya işaret ediyor. Ben de bunu yazdım. O kitaptan dolayı çok ciddi maddi ve tırnak içinde söylüyorum manevi olan veya görülmeyen unsurlardan da tehditler aldım. Ee, oradaki işaretleri verdiğim için. Dolayısıyla ben bu milletin inşallah yeniden ayağa kalkacağına yıllardır zaten söyleyip duruyorum.
İnşallah.
İşaretler o kadar çoğaldı ki
Var mı son dönemde mesela bir işaret?
ancak ancak
Aa, bu da oldu dediğiniz.
ha işte bak ancak işaretler o kadar çoğaldı ki fakat elimizdeki Müslüman stoku eriyor.
Bu Müslüman stoğuyla da bir şey yapabileceğimize inanmıyorum. Böyle acayip bir çelişki içindeyim. O da o yüzden beni tansiyon hastası yaptı. Yani elimdeki veri diyor ki bu böyle olacak. Sonra bu veriyi yapacak, bu neticeyi alacak insanlara bakıyorum. Hayır canım, bu nasıl olacak diyorum. Allah'ın e, tabii ki mülkü. Allah dilediği zaman kış içinde yaz, yaz içinde kışı var edebilir. Mümkündür, yapabilir. Şubat'ın, şu gün Şubat'ın ortasındayız. E, güzel, çok güzel yaz gibi bir gün vardı. E, yazın ortasında da fırtına var eder. Bir saat içerisinde, hatta yarım saat içerisinde gökle yer arasında milyonlarca ton bulutları var edip sonra dağıtan bir Rab dilerse ve madem ki peygamberi söylemiştir, madem ki onayladığı elçisi, neden onayladı? Çünkü elimizde Kur'an gibi bir kitap var. Bunun beşerin yazamayacağını artık net bütün insanlık biliyor. Bunu Muhammed'e bir mucize olarak vermiş. Sen benim elçimsin, al sana ferman. Eline vermiş. Bunun ifadesinin boşa çıkmasının imkanı olmadığını bin beş yüz yıl gösteriyor bize. bin beş yüz yıllık uygulamalar. Hazreti Muhammed'in söylediği ne çıkmadı? Haber verdiği ne gerçekleşmedi? Bu mu gerçekleşmeyecek? Hayır, gerçekleşecek. Hatta ben bazı hadislerin köklerine girdiğim zaman şöyle düşünüyorum. Hayır ya, Resulullah oradan görmemiş. Gelmiş, görmüş ve gitmiş. Dolayısıyla da Kur'an, Kur'an ve Hazreti Peygamber'in o aktardıkları olacak şeylerden bahsetmiyor. Olmuş bir hikayeyi anlatıyor bize. Olacak diyor mesela, olacaktır demişse olmuştur ve çıkacaktır. Bu kavga doksanla onun kavgası olacak. Yüzde doksan ile yüzde onun kavgası olacak ve on yüzde doksanı yenecektir. Neden? Çünkü ilk iman ehline Allah yirmi kişi iki yüz kişi yener demişti. yirmi kişi iki yüz kişiyi yener demişti. Sonra dedi ki ben hafiflettim yükünüzü. Bugünün imanı taraftarlıktan ibarettir. Hakkın yanında taraf olmaktır. Yani ben senin tabiatını tanıyorum. Sen bir bozguncusun. Sen bir fesatçısın diye aklım, izanım ile ben senin karşısında duruyorum. Bu وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى. Kim tağutun karşısında durur, yani insanın tabiatını bozmaya, insan tabiatını mesh etmeye çalışanların karşısında durur. Ben Allah'tan yanayım, insanın fıtratının korunmasından yanayım diyorsa, neredeyse başka bir şeye gerek kalmadan tarafını belirlediği ve Allah'ın yanında durduğunu bildiğim için diyorum ki bugün en büyük ibadet hakka taraftarlıktır.
Bu taraftarlık da bu millette vardır. Hala yeryüzünde en çok sadaka veren millet bu, bu millettir. Dünyanın her ızdırap bölgesinde gidin bakın, buradan götürülmüş sadakalarla, buradan götürülmüş yardımlarla onları ayakta tutan insanlar vardır. Dünya Yardım Örgütü var. Verdiği her şeyi fotoğraftan, filmden ibarettir. Yani görseller yapar, işte biz şuna e, ya, lösemi partileri düzenlerler, şey partileri düzenlerler. Yani çok üç beş gün toplarlar, elli günde onu anlatırlar. Halbuki bu millet sessizlik içerisinde yüz bine yakın kuyu açtı. Şeyde, e, Afrika'da.
Afrika'da.
Milyonlarca insana dokundu. Yüz binlerce e, kataraktı, körü gözlerini açtı. Hiçbir şey de yapmadı. Hiçbir e, P R'ında, hiçbir P R'ında yapmadı.
P R'ını yapmadı yani. Evet, doğru.
Dolayısıyla az sadaka çok belayı def ediyorsa bu milletin verdiği sadakalar ümit ediyorum ki gelecekte hayrı kurma noktasında da ona görev verecektir. Zaten Çanakkale biraz da, biraz da buydu. Bütün düveli muazzama üstüne geldiler ve fakat seni aşamadılar, geçemediler. Sonra eğer Çanakkale geçilseydi ne yapacakları malum olan şeyi biz kendi ellerimizle zaten yaptık. Ama o gün Çanakkale'de biz onları batırdık. Bunu şunun gaybın, gaybın dili şuydu veya o savaşın takdiratın dili, bizim işimiz daha bitmedi. Şu anda bizi mağlup edebilirsiniz. Belki bizi çökertebilirsiniz. Biz yeniden bir Ergenekon'a gireceğiz. Ama o Ergenekon'dan çıktığımızda hesabımızı soracağız. Bu döneme doğru yaklaşıyoruz.
Peki, Ergenekon vakti geliyor diyor Mehmet Ali Bulut. Onlar da sonlarının kimin elinden olacağını biliyor diye vurguladı.
Kesin biliyorlar. Kesin biliyorlar. Kesin biliyorlar ve o yüzden bak Talmud'da bir e, ayetin tefsirinde der ki Türk'e ilişme. Türk'le savaşma. İmkanın varsa barış içinde kal.